Hadi toparlan artık. Üzme kendini bu kadar.
Bu adam evli. Babamın en yakın arkadaşı. Yeşim bana bunu nasıl yapar?
Boş ver şimdi bunları, düşünme. Bugün bizim en mutlu günümüz.
Yeşim'i bilmez misin? Cıva gibidir, ele avuca sığmaz. Son zamanlarda annene de kızgındı. Acısını çıkardı, şovunu yaptı, gitti.
Annemden değil. Acısını bizden çıkardı. Gazeteciler fotoğraf çekti. Yarın yazarlar artık.
Merak etme. Her şey düzelecek. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Emin Baba.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hoş geldin.
Aman maşallah,
Öpeyim.
Hoş geldin.
maşallah. Ay kuzum benim, maşallah, maşallah.
Çınar niye bizim havalardan çalmıyor bunlar? Ha, seninle şöyle karşılık geçip bir Efe oynasaydık fena mı olurdu gari?
Söyleyeyim mi orkestraya çalsınlar da ben sizin havalardan oynamayı bilmiyorum ki.
Koskoca devlet bakanı buradaymış. Onun karşısına geçip oynayıvereceğiniz mi gari?
Oynadım oynadım da keşke bizim oralardan seçilseydi de ben de onu kaldırsaydım bir karşılıklı bir güzel oynasaydık.
Deli adam.
<laughs> Sen deli ettin beni kız. <laughs> Avare ettin beni avare.
Biz de onlar gibi olalım. Birbirimizi hep sevelim.
Ah, İzninizle düğün hediyenizi vermek istiyorum. İzninle.
Babaannemin yüzüğü.
Çınar, onun kol düğmeleri.
Bu anlamlı hediye için çok teşekkür ederim.
Kemal Bey yaşasaydı ne hissederdi acaba? Önce ihaleyi aldınız, sonra da kızını. Lale'cim, senle biraz konuşabilir miyiz canım? Gel.
Ay başımıza gelenler.
Ne var anne? Ne olmuş?
Olan olmuş oğlum, boş ver. Keyfini daha fazla kaçırmak istemiyorum.
Anlamadım ya. Neyse. Amcam nerede?
Hoca geldi, onu karşılamaya gitti.
Hoca mı?
Aa, Çınar söylemedi mi sana?
Neyi?
Gelenektir kızım. İmam nikahsız gerdeğe girilmez.
Çınar?
Aa, olur mu kızım? Zina gezersiniz sonra.
Kızımız bu konudaki terbiye ve saygısını bizzat benden almıştır. Gerekli görmez o ayrı.
Resmi nikahın yanında imam nikahı da şarttır ama. Mehmet'le biz de yaptırdık.
Lale'cim, uygun olan bu. Hocayı bekletmeyelim. Bey Hanım, Lale'nin hazırlanmasına yardımcı olur musunuz?
Ha, madem dadın yol yordan biliyor, o hazırlasın seni.
Hazırlarım.
Bir saniye, ben gerçekten...
Hadi gel kızım, yukarı çıkalım.
Abdest alması icap eder. Biliyorsunuz değil mi?
Bilirim efendim, bilirim.
Neyin var Lale?
Gazeteler yazmışlardır şimdi.
Ben bir iki tanesiyle konuştum ama faydasız.
Engellenmesi mümkün değildi biliyordun. Ben sadece Yeşim için üzülüyorum.
Sen ne iyi kalpli bir insansın. O senin düğününü mahvetti. Sen hala onun için üzülüyorsun.
Onun benim gibi mutlu olmasını istiyorum çünkü. Aşağı inip sizinkilerin nasıl yüzüne bakarım ben?
Bu senin ayıbın değil. Yeşim'le evli sevgilisinin ayıbı. Görmedin mi? Metres ilan etti kendini.
Annen kim bilir neler söyleyecek.
Bu konu hakkında konuşmasına izin vermeyeceğim. Takmama yardım eder misin?
Çok isterim. Çok yakıştı.
Bunlar bana seni ve aşkımızı hatırlatacak.
Niye boş boş konuşayım? Biri dul, öteki müzmin bekar.
Günaydın.
Oğlum, canım benim. Nasıl özlemişsin değil mi evini?
Özlemişim tabii.
Oğlum benim. Şu hayatta tutunacak tek dalım. Çınarım. Hadi başlayın.
Yusuf, git dayını çağır oğlum.
Lale, gazeteleri gördün mü kızım?
Görmeyelim anne. Kaldırın gazeteleri. Dün gece ait tek bir şey duymak istemiyorum. Huzur içinde kahvaltımızı yapalım, olur mu?
Şefik? Çınar? Senin ne işin var burada?
Yürü gidiyoruz.
Ya bırak!
Sen kim olduğunu sanıyorsun ha? Ne hakla geliyorsun? Düğünümde yaptığın pisliği temizleyeceksin. Bunların hesabını tek tek vereceksin Şefik Süer. Seninle sonra görüşeceğiz. Yürü.
Ya tamam bırak ben gelirim. Ya bırak kolumu! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sana söylüyorum.
Yeşim, zaten yeterince rezalet çıkardın. Bin hadi.
Pardon ama nereye götürüyorsun beni? Sana söylüyorum. Cezaevine mi götüreceksin şimdi? Ben eve gitmek istemiyorum ya.
Senin iyiliğin için uğraşıyorum.
Niye öyle bakıyorsun? Ellerimi de kelepçeleseydin bari.
Bu hatayı düzeltmene yardımcı olacağım.
Niye?
Lale daha fazla üzülmesin diye.
Teşekkür ederim Çınar. Yeşim'i ailesine kadar getirdiğin için. Bana Kemal'i hatırlatıyorsun. O da senin gibi sevdiklerini korumayı, himaye altına almayı severdi.
Aslında insanların özel hayatına karışmayı pek sevmem. Ancak bu defa durum bunu gerektiriyordu.
Buna katılmıyorum.
Şefik Bey'in özel meselesi hallolana kadar burada kalman en doğrusu.
Çınar haklı. Ayrıca o adam, Şefik, karısından boşansa bile mutluluk vadeden nihai bir çözüm olmayacaktır.
Şefik beni seviyor.
Peki ya sen? Sen onu seviyor musun?
Bana babammışım gibi davranmayı kes Çınar. Lale ile evlendin, ailemize katıldın ama yeter.
Yeşim!
Benim gitmem gerekiyor.
Çınar, çok teşekkür ederim.
Siz Yeşim'le ilgilenin.
Alacağını aldın, oyun bitti. Rezil oldun da kaldın. Mutlu musun şimdi?
Sen kendine bak. Her şeyin sebebi sensin. Senin yüzünden bu
Küstahlaşma!
Ne oluyorsunuz yine ya?
Sen karışma!
Niye? Niye karışmayacakmışım ha? Yeter artık be! Bıktım sizin tepişmenizden.
Hadi bakalım, kesemizin bereketi bol olsun. Afiyet olsun.
Bu gidişle keseye bereket zor ama.
Hayırdır?
Aa, Çınar söylemedi mi? Enerji işi sallantıya girdi.
Vah vah! O kadar da yatırım yapıp heveslenmiştiniz.
Daha belli değil. Ankara'ya gidip durumu toparlamaya çalışacağız.
Neyse. Çorbayı iyi akıl etmişsiniz.
Gerçi biraz tuzlu olmuş ama.
Gelin hanımın ilk aşı.
Aa, ne yaptın sen bunun içine?
Ay, tuz çoru olmuş bu.
Güzel karımın elinden zehir olsa içerim ben.
Üç koca patates soyup attık tuzunu çeksin diye ama fayda etmemiş.
Keşke tadına bakıp öyle servis ettirseydiniz.
Kabahatli ben oldum yani.
Hayır, öyle demek istemedim.
Behiye dadı nerede?
Odada dinleniyor.
Sırada ne var?
Tas kebabı.
Aç bırakmayın bizi.
Hı, Yusuf köpekle oynadın, git ellerini yıka hemen. Bir de işleriniz kötülemeseydi böyle. Ağzımızın tadı kaçtı.
İzninizle ben yemeyeceğim.
Hayatım.
Yorgunum. Dinlenmem lazım.
Alışacaksın bu eve. Annemin söylediklerine takılma. Huyu böyle.
Dayanamadı. Yeşim'in yaptığını yüzüme vurdu. Utandırdı beni.
Seni üzmek istemem. Fakat bu rezaletin iş hayatımızı bu kadar olumsuz etkileyeceğini düşünmemiştim.
Durum çok mu kötü?
Düzeltmeye çalışıyoruz. Lale, biliyorsun ki bizim geldiğimiz yerin bu tür hassasiyetleri var.
Siz biz meselesine döndü bu iş değil mi?
Alınma hemen. Durumu izah etmek için yaptım bu ayrımı. Gel hadi. Hadi gel şöyle. Sen ne yapacaksın bugün hayatım?
Annem aradı. Sabah kahvesine gelecekmiş.
Güzel.
Çınar, Yeşim'i merak ediyorum.
Belki de annen güzel haberlerle gelir bugün.
Umarım.
Ah, çıkıyor musun Çınar? Amcan da şimdi indi aşağı. Lale, sen de benimle gel de evin erkeklerini işlerine nasıl uğurluyorum gör öğren. Hadi.
Kaç, kaç. Ben ceketimi alıp geliyorum. Bu ne kadar güzel bir sürpriz oldu böyle güzel Lale.
Bu yoğunluk arasında bana zaman ayırdığın için çok teşekkür ederim aşkım.
Sen bir yana, dünya bir yana. Hadi şimdi boş ver işi gücü. Ne içiyorsun onu söyle.
Ben içmeyeceğim. Ama sen içebilirsin tabii.
Niye? İç bir kadeh. Şoförle bıraktırırım ben seni sonra.
Öyle değil. Artık dikkat etmem gerek. Çınar, ben hamileyim. Bir bebeğimiz olacak.
Ne dedin?
Sen baba oluyorsun Çınar.
Gel. Şimdi bir daha söyle.
<laughs> Baba oluyorsun Çınar.
Bugüne kadar duyduğum en güzel haberi verdin bana. Şu anda hayatımın en güzel anını yaşatıyorsun bana. Seni çok seviyorum. Benim güzel karım, çocuğumun annesi. Daha fazla tutamam içimde. Baba oluyorum. Seni çok seviyorum. Hadi eve dönelim, herkese söyleyelim bu haberi.
Öyle değil. Sen Ankara'ya git. Ben doktora gideyim, ondan sonra herkese söyleriz.
Seni çok seviyorum. Ah, az kalsın unutuyordum.
Ne?
Bunu?
Hayır, hayır.
Sen karnında çocuğumuzu taşıyorsun. Veliahtımı. Bırak ben de seni taşıyayım.
Herkesi uyandıracaksın.
Uyansınlar.
Nerede kaldınız Çınar?
İşte buradayız anne. Karımı odamıza taşıyorum. İyi geceler.
Avare etti oğlumu kendine. Avare.
Ne zaman gideceksin doktora?
Yarın. Bugün düğün tebriğine gelenler olacakmış.
Yarın ben de Ankara'dan dönmüş olurum. Yokluğuna nasıl dayanacağım bilmiyorum. Kendine dikkat et.
Tamam.
Hadi İkbal Hanım, Allah'a emanet ol.
Hadi. Annem bakıyor. Hadi, anlayacak.
Güle güle.
Lale.
Selametle. Güle güle gidin. Allah işinizi rast getirsin.
Yeşim.
Çınar? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ablam buradaymış.
Öyle mi? Haberim yok. Ali abi gelin alın şu poşetleri.
Ne gerek var onlara şimdi? Ver ben taşırım.
Ya zahmet etmeseydin gelirler şimdi.
Ne zahmeti? Elim yapışmaz ya. Hadi yürü.
Neden gelir gelmez hemen söylemedin? İnanamıyorum. Şimdi sen hamile misin yani? Lale, bana kızgınsın biliyorum. Ama ben Çınar'dan sadaka istemedim. Sadece borç. Zamanı gelince kuruşu kuruşunu ödeyeceğim o parayı. Zümrüt Taşkıran şimdiye kadar kimseye gebe kalmadı, bundan sonra da kalmayacak.
Bu kadar parayı nasıl ödeyeceksin anne?
Sen annene güven hayatım. Şimdiye kadar nasıl hallettiysem öyle halledeceğim. Hem artık sen böyle şeyler düşünme. Sadece bebeğini düşün.
Selam millet.
Lale.
Çınar. Özür dilerim. Seni karşılamaya gelemedim.
Biliyorum. Duydum. Çok üzüldüm. Sen nasılsın? Bebeğimiz nasıl?
Ne bebeği ya? Bir dakika.
Evet. Lale hamile.
Ne?
Ağlama artık.
Hadi aşıkları yalnız bırakalım. Gel.
İyi de hamilesin, niye ağlıyor?
Anlatırım içeride.
Ağlama.